bunu anlatabiliyor. Hep beraber Kuzey Güney'in bir iki dakikalık versiyonunu izleyelim. Buyurun. Cem Bey çok seviyorum. Ona açılmaya gidiyorum. Ha, ha Tür, Güney benden önce açılmış. İçeyim bari. Çok içmişsin. Serhoşsun. Arabayı ben kullanayım. <laughs> ah! Anam adama vurduk. Öldü. Benim yarın sınavım var. Hapse giremem. Benim yarın sınavım yok. Ben hapse girerim. Tabii ki sen gireceksin. Canım oğlum Güney mi girsin hapse? <laughs> Ben Ferhat iti. Sana hep kötülük yapacağım Kuzey. Yapmaz sana. Ben Banu Sinan Zenginim, güzelim, gıcığım. Cemre ile nişanlı olan Güney'i seviyorum. Ben de Cemre'yi bırakıp Banu ile evlenerek sınıf atlamak istiyorum. Ulan hayvan herif. Sen ne şerefsiz, ne haysiyetsiz adammışsın. Çıktığın yerin beğenmiyorsun. Böyle sınıf atlamak mı olurmuş? Dallama. Sen bakma babana Güney. Atla sınıfı yavrum. Hatta sınıfı atlarken beni de yanına al. Canım evladım benim. Ben Cemre. Gerizekalı Güney beni terk etti. Olsun. Güney gider, Kuzey gelir. Hapisten yeni çıktım. Adam durup para kazanıyorum. Abimin eski nişanlısı diye Cemre'ye uzak durup adamlarla yakın dövüşüyorum. Ulan hayvan herif. Sen ne serser ne dövüşken bir adam oldun lan başımıza. Hiçbir mi akıllanmayacaksın lan sen? Kuzey'le öpüştük, hamile kaldım dedim. İnandı salak. Evleneceğiz. Tabip sen elleme benim yaramı, onu bana bul getir, saçlarını yol getir. <laughs> ben Zeynep yurt dışından yeni geldim. Şu anda Kuzey'e aşık oldum. <laughs> Kuzey'e esas ben aşığım. Cemre, ileride ben seni barışa yapacağım. <laughs> Avucunuzu yalayın. Kuzey'le ben evlendim. Banu ile evlendim ama aklım Cemre'de. Ulan hayvan ev. Sen ne aşağılık, ne serseri, ne pesbaye, ne ketum bir adamsın lan. Sende hiç utanma sıkılma yok mu? Atlamışsın sınıfını işte otur oturduğun yere. Ben de Cemre'yi seviyorum ama Simay karısıyla evliyim, Zeynep'le çıkıyorum. Banu ile makarayı kurdum. Vefa borcumu ödemek için de Kuzey'le ortakmışız gibi yapıyoruz. Dümenden. Ulan hayvan herif! Sen ne kişi ne entrikacı, ne katakullici adamsın lan! Böyle vefa bozucuma denir lan! Sussam olmuyor, susmasam olmaz, dil dursa hakim bey, tende can durmaz. Kıtlık yapmaya doyamıyorum, şimdi Sima'yı kaçırdım. Lan! Kuzey'i mezara koydum. Lan Ferhat! Ali'yi öldürdüm. Lan Ferhat! Senin ağzını... Cemre'yi de kaçırdım. Yuh artık, oha! Çok kötülük yaptım, kesin başıma bir şey gelir benim. Ah! Geldi bak, kim vurdu diye gittim, ölüyorum. Kim ateş etti lan? 이마도셰프다